Anladım onun zenginliğinden. Kuyumcuya kadar gitmişsiniz madem. Bakmışsınız o almıyor. Niye demediniz kordon mordon isteriz diye? Kıytırık Mustafa bile dünyanın altını taktı be. Bu bizi bir yüzükle başından mı savacak?
Bırak aldırma sen.
Sen kime aldırma diyorsun lan? Adam olduğunuzda beni takmıyorsunuz. Adam yerine koymuyorsunuz öyle mi? Ben size yapacağımı bilirim. Ben size kendimi saydırmasını bilirim. Dangalaklar.
Bırakın aldırmayın hadi. Hadi.
Tamara.
Duydum. Buyurun.
Ee, Halil evde mi?
Kim sordu?
Ben... <laughs> Ben babasıyım.
Babası? Buyurun, buyurun geçin. Evde kendisi.
Tamara. Kim?
Babanız. Buyurun.
Ne işin var senin burada? Tamara çık dışarı. Ne oldu?
Bir kere bile ziyaretime gelmedin.
<laughs> Bekledin mi yoksa? Merak etme, nasıl olsa yine döneceksin oraya. Gelirim o zaman. Hiç çıkmaman gerekiyordu. Neyse. Şimdilik bir yolunu buldun, çıktın. Ama kurtulamayacaksın. Cezanı çekeceksin.
<laughs> Menekşe boşanmış.
Evet. Evet. On gün sonra evleniyoruz.
Sevindim. Halil.
Zeynep rakamların peşine düşmüş.
Ne biçim ortaksınız siz? Yeni mi öğrendin?
Biz ortak falan değiliz. Sen onların ne anlama geldiğini biliyor musun?
Hayır. Bilmek de istemiyorum.
Doğru söyle bana.
Bilsem de sana söyler miyim?
Halil Zeynep öğrenmiş. Çok önemli bir bilgi var elinde. O kadar önemli ki karşılığında şirketteki hisselerimi istiyor. Bu ne demek biliyor musun? Elinde her ne varsa ikimizi birden ilgilendiriyor demek.
Sen kimi kandırıyorsun ya? Bana bak. Karşında çocuk yok. Zeynep Hanım ve sen yeni bir oyun peşindesiniz. Değil mi? Benim sizinle oynamaya hiç niyetim yok. Kusura bakma, yorgunum. Misafir kabul edemeyeceğim. Tamara! Beyefendi gidiyor.
Buyurun. Çok ayıp. İnsan babasıyla böyle nasıl konuşur?
Beni seviyor musun Emine?
Evet. İlk defa bir bana sahip çıktı. İlk defa. İlk defa bir beni kolladı. Kızım için yaptıklarını babası yapmadı.
E istersen onun da cezasını veririz.
Aman. O bulmuştur cezasını zaten. Şeytan görsün yüzünü.
Her şeyimi bilerek yanımdasın ya. Bu çok önemli benim için.
Sen aslında kötü bir insan değilsin ki.
Keşke şartlar başka türlü olsaydı.
Böyle olsun ister miydim? İnsanlıktan çıkardılar beni. Sırf bu yüzden okuyacağım o kadının canına.
İçim bir an önce soğusun diye sana yardım edeceğim ben de. Bir an önce çıkar kafandan o kadını da yeni bir hayat kuralım. Senin düşmanın benim de düşmanım bundan sonra.
O halde ne yapacağımıza karar verelim.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Günaydın. Hoş geldiniz.
Oo! Vallahi bir iki güne kalmaz açarız ha dükkanı.
Hafta sonu açalım diyorum ben de.
Olur.
Bir gece önceden hazırlamaya başlarım ürünleri.
Menekşe, dinle. Bak. Dükkana mal yetiştireceğim derken beni ihmal edersen hır çıkarırım. Ona göre.
<laughs> Olur mu öyle şey?
İyi günler.
Buyurun.
Hayırlı uğurlu olsun. Yakında açıyorsunuz herhalde.
Evet, çok yakında.
Allah kolaylık versin. Şey, elemana ihtiyacınız var mı diye bir sorayım dedim. Ben tecrübeliyim. Hem restoranda hem pastanede çalıştım.
Servis işini de biliyorsunuz herhalde.
Evet bilirim. Temiz çalışırım. İhtiyacım da var. Eğer düşünürseniz...
Aslında bir yardımcıya ihtiyacın var Menekşe.
Evet de yani...
Bir deneyelim en azından.
Peki, bir deneyelim.
Teşekkür ederim.
Adınız neydi?
Emine. Emine benim adım.
Ben de Menekşe. Nişanlım Halil Bey.
Evet. On gün sonra iş olacağım.
Memnun oldum.
E hadi hayırlı uğurlu olsun bakalım.
<laughs>
Gözün aydın mıstık. Hadi bakalım sen.